Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte neyi tanıtacağız? Bu servilerin çoğaltımı, saksıda bakımını söyleyeceğim size arkadaşlar. Ama öncesinde birkaç çiçeğimi göstermek istiyorum. Bu şekilde cam güzelimi görüyorsunuz. Daha doğrusu ben cam güzeli diyorum da gerçek adı Yeni Gine arkadaşlar. Yeni Gine çiçeği çok güzel açtı bu da. Maşallah maşallah. Video çekmeye çekmeye de unutmuşum ha. Ne zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Bu şekilde. Şunlar kurumuş, dökülüyor artık. Şöyle kuruyanlar. Yaprakları da aynı şekilde. Bunları toplamam lazım gerçi. Şöyle toplayayım bari birazdan. Ginginemden. Kalanşo çiçeğim. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın ya Rabbim. Çok güzel değil mi? Şu da dut. Avustralya kara dutu. Burada petunyam var. Çok güzel. Sanki yıldız gibi, yıldızlar varmış gibi değil mi? Gökyüzünde yıldızlar varmış gibi deseni var. Bazıları bu şekilde çiçekleri. Bazıları da bu şekilde. Şöyle çok güzel çiçekleri var petunyamın. Kasımpatı burada var. Şöyle yeni çiçekler açıyor maşallah. Yeni filizler vermiş. Bunu da budamam lazım gerçi. Kasımpatıyı. Burada menekşe falan var. İşte rozet çiçeği falan var arkadaşlar. Burada böcüklü, örümcekli güller var. Kırmızı örümcekli. Onlara ilaç döktüm. Aslında tüm çiçeklerime ilaç döktüm. Şöyle göstereyim. Parlak Mustafa'yı görüyorsunuz. Maşallah bu da bayağı çok büyüdü. Bu kadar hızlı büyüyeceğini düşünmüyordum ben. Kurdela. Kurdele çiçeği yani. Kurdela. Gazanya arkadaşlar. Şuradan da ot çıkmış. Bu neyse artık, her neyse. Hiç hoşlanmadım o ottan. Şurada akşam sefası çiçeğim var. Bunu saksıya ekeceğim Allah'ın izniyle.
Burada da sabah sefası çiçeğim var. Küçük saksıda. Bunu bilseydim Emoş ablama götürürdüm, unuttum. Bunu götürmeyi. Yaprağı güzeller, parlak Mustafa'lar falan var burada. Şu arada Benjamin görüyorsunuz. Benjamin de maalesef arada kaldı. Reyhan. Şöyle yapınca güzelce ne kokar. İşte roze çiçeği. Orkide ağacı arkadaşlar. Maşallah maşallah yeni yapraklar vermiş bu arada. Çok sevindim. Yeni yapraklar verdiği için. Şöyle geçelim hızlıca. Kavaklar falan var burada. Hanımeli var. Nar falan var işte. Şu zeytini göstermek istiyorum ama. Çiçek verdi bir sürü. İnşallah meyveye döner. Şu rozet çiçeklerini de göstereyim. Maşallah. Beyazı, pembesi. Şu karanfili göstermedik. Karanfil. Aslan ağzı. Balık ağzı. Ben de adını sürekli karıştırıp duruyorum. Balık ağzı arkadaşlar bunun adı. Şöyle açılıyor. Hop. Şöyle şuradan bastırınca açılıyor da bu nedense açılmıyor. Neyse. Şurada da balık ağzı var. Benimkilerde bir problem var sanırım. <laughs> Açılmıyor. Şöyle açılması gerekiyor. Benimkilerde bir problem var sanırım. Şu da söğüt arkadaşlar. Palmiyeye bir bakın. Palmiye. Maşallah bu da hızlıca büyümekte. Şu aşkın gözyaşına bir bakın. Bu da bayağı çok büyüdü. Serpildi. Biberlerim falan var burada. Maşallah maşallah. Bibere. Hanım elini görüyorsunuz. Yine bir başka bir hanım eli. Burada işte maydanozdur, çiçeklerdir, limondur, duttur var. Bakın olmuş üstünde kalmış dut. Şu tarafa geçelim. Buradan da 2 dakika göstereyim size. Sonra nereye gideceğiz? Şeyin yanına. Servilerin yanına servileri tanıtacağım size. Zambağı görüyorsunuz.
Glayör. Maşallah bu da bayağı bir çiçek açacak sanırım. <clears throat> Sabah sefası bu da arkadaşlar. Sarmaşık. Şöyle sardırttım. Şu şekilde. Bu da arkadaşlar ezan çiçeğiymiş. Açarken size göstereceğim ezan çiçeğini. Gül var işte burada. Şurada vinka çiçeğim var. Sardunya. İşte burada da biberler falan var arkadaşlar. Burası bayağı bir kalabalık. <laughs> Gül. Burada da gül var. Aman dikeni battı elime. Şunun güzelliğine bir bakın maşallah. İpek çiçeği bu. Kedi tırnağı. Şurada da karanfil var. Şu petunyalara bir bakın. Yukarıdaki petunyaya bakın. Şu şekilde. En yukarıdaki petunyaya bakın. Siyah petunya. Hop. Bir tane fotoğraf çektim. Burada ne var derseniz bu da bir patlıcan arkadaşlar. Şu şekilde çiçek vermiş. Şu şekilde çiçek vermiş. Bakalım olacak mı bu çiçek? Meyveye dönecek mi? Bilmiyorum. Neydi bunun adı? Unuttum adını arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada aloe vera'dır filanlar var işte. Uzun bir video olacak. Gelin size servileri tanıtayım artık. İyice uzamadan şu şekilde servilerimi buraya koydum. Şimdi arkadaşlar önce servinin çoğaltımına geçelim. Serviler gidip şekilde buradan dal kopartıp ekerseniz tutar mı derseniz tutmaz. Yani %90 tutmaz arkadaşlar. Söyleyeyim size. Onun için tohumdan yetiştirmeniz lazım. Tohumdan ekmeniz lazım. Servi ağaçlarından alacağınız kozalakların içinden tohumlar çıkacaktır. O tohumları alıp ekmelisiniz.
Tohumlar yeşerdikten sonra ölme ihtimalleri çok yüksek. Bu nedenle bolca tohum yetiştirin. Örneğin 100 taneden belki de 10 tanesi yaşayacaktır. Onu söyleyeyim. Bolca tohum yetiştirin. Bolca tohum ekin ki büyüsün yani. Niçin ölüyorlar derseniz çökertme hastalığına yakalanıyorlar. O yüzden ben mesela yaklaşık 10 tane tohum ektim. 10 tanesinden yaklaşık 6 tanesi yeşerdi. 2 tane kaldı geriye, bu ikisi kaldı sadece. Yani demem şu ki servi, sadece servi değil, çam ağaçlarında da arkadaşlar bolca tohum ekin, yeşersin. Çünkü ölme ihtimalleri yüksektir. İlk filizlendiği zamanlar çökertme hastalığına yakalanıyorlar çünkü. Peki ilk yeşerdiği zamanlar nasıl sulamanız lazım? Bu şekilde şöyle suyu boca etmeyeceksiniz arkadaşlar. Nasıl sulayacaksınız? Şu şekilde bir şişe aldınız ya, üstünde kapağı da var. O kapağı delin delin delin. Sonra şu şekilde yağmurlama sistemiyle sulayın arkadaşlar. O şekilde sulayın. Yalnız sadece toprağa sulayacaksınız. Toprağa sulayacaksınız. Bitkiye değdirmeyin sakın suyu. Köküne dahi değdirmeyin. Çökertme hastalığına yakalanıyor. Dikkat diyeyim. Su çok tehlikeli bir şey arkadaşlar. Bu çam ve servi ağaçlarında maalesef. Suya karşı dikkatli olun. Aslında su gerekli bir şey bitkiler için. Ancak fazlası zarar arkadaşlar. Her şeyde olduğu gibi fazlası zarar. Sadece bu servi ve çam bitkilerinde değil, her bitkide çürümeye neden olabiliyor bu su arkadaşlar. Çökertme zaten çürüme hastalığı gibi bir şey arkadaşlar, benim bildiğim kadarıyla. Peki büyüdükçe ne yapmamız lazım onu söyleyeyim. Öncelikle küçükken sakın ama sakın çok rüzgarlı alanlara koymayın. Ben koydum, bir tanesi kırıldı maalesef. Bu nedenle koymayın çok rüzgarlı alanlara. Deneyimimi anlatıyorum arkadaşlar size. Başka yapabileceğiniz arkadaşlar her sene saksısını değiştirin. Her sene saksısını değiştirin arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, kardeşlerim geldi. Odalarında kocaman bir arı girmiş. Ona bakmamı istiyorlar. <laughs> Ona bakacağım videoyu bitirdikten sonra.
Şu şekilde çökertmeyi gösterebilirim aslında. Şurada var sanırım. Aynen. Gördüğünüz üzere bu çökertme hastalığına yakalanmış bir bitki. Vinka çiçeği arkadaşlar. Bu rozet çiçeği. Yaprakları sararmış, kuruyor. Şu şekilde kararmış hatta. Çökertme hastalığı dipten başlar arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkar. Bu rozet çiçeklerinde de bol bol oluyor çökertme hastalığı. Muhtemelen ben burayı çok fazla suladım. Kusura bakmayın canım çiçeklerim. O yüzden böyle bir şey oldu arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey yok sanırım. Her sene saksını değiştirin. Soğuğa karşı dayanıklı mıdır derseniz dayanıklıdır arkadaşlar. Artı olarak havadar alan, havadar bir yere koyun. Yani içeride büyümez söyleyeyim. Havadar alanlarda yaşasın arkadaşlar. Havadar derken ilk yeşerdiği zamanlarda havadar ortam, çok rüzgarlı ortamlara sakın ama sakın koymayın. Çok rüzgar alıyorsa kırılabilir orada ilk yeşerdiği zamanlarda. Büyüdükçe rüzgarlı alanlara koyabilirsiniz arkadaşlar. Ki yine de siz rüzgarlı alanlara koymayın. Fazla sallanırsa ne bileyim kırılabilir. Yani şu anda benimki en fazla bu kadar yapabiliyorum. Çok zorluyor şu anda mesela. Şöyle yapayım yine. Kökünden oynuyor mu bir bakın. Kökünden biraz oynuyor. O yüzden arkadaşlar size tavsiyem fazla rüzgarlı alanlara koymayın bu servileri. Çünkü değerli bitkidir. Zor yetişir. Dikkatli olun. Bu servileri yetiştirirken. Zor yetişir, zor büyür. Yavaş büyür. Aslında diğer çam bitkilerine göre hızlı büyüyor arkadaşlar. Ancak diğer bitkilere göre, mesela kavağa göre çok yavaştır. Çok yavaş büyür. Ancak diğer çam türlerine göre hızlıdır. Anlamışsınızdır yani, orta hızda büyüyor. Evet arkadaşlar, daha fazla diyeceğim bir şey yok sanırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz arkadaşlar? Şöyle göstereyim çiçeklerimi, servilerimi uzaktan. Maşallah benimkiler de bayağı bir büyüdü. Bu sene saksılarını değiştirmiştim. Yine değiştireceğim arkadaşlar seneye Allah'ın izniyle. Şu boy için Bu kadar saksı yeter arkadaşlar. Bu boy içinse bu kadar saksı yeter. Söyleyeyim size. Büyüdükçe daha büyük saksılara geçirirsiniz. İyice büyüyünce şöyle büyükçe bir saksıya da geçirebilirsiniz arkadaşlar. Veya bahçenize, dağlara falan götürüp de ekebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sefer gerçekten videoyu bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.